Herkese Nesine T V'den merhabalar. Cuma gecesi N B A bülteni ile karşınızdayım. Ee, sizlere güvendiğim üç tercihi paylaşacağım. Ee, ilk maçımız saat ikide Toronto Raptors Los Angeles Clippers'ı ağırlayacak. Ee, handikapsız oynama şansımız var bu mücadeleye. Handikapsız altı yüz altmış bir koduyla bir altmış beşlik Toronto Raptors galibiyet oranı var. bir doksan beş Los Angeles Clippers galibiyet oranı var. Ee, yedi yüz altmış yedi koduyla da ilk yarı yarım sayı, maç sonu bir buçuk sayı handikaplar konuk takım Los Angeles Clippers'da. Ee, Toronto Raptors son dönemde iyi basketbol oynamıyor ve mutlaka bir çıkış yapmaları lazım. Ee, bir ara Toronto Raptors özellikle evinde, kendi salonunda, e, çok iyi maçlar çıkardı. Seri galibiyetler aldı. E, DeMar DeRozan sakatlandı. İyi bir dönüş yapamadı DeMar DeRozan takıma. Ama, e, Toronto Raptors'ın mutlaka çıkışa geçmesi gerekiyor. Los Angeles Clippers geçtiğimiz sezonlara göre bence kötü. E, ekstra maçlar kazandı. E, ama ben genel haliyle hem Chris Paul'u hem de Blake Griffin'i geçtiğimiz sezonlardaki performanslarından, e, uzak görüyorum. E, bir altmış beşlik Toronto Raptors galibiyetini size önermek isterim. E, mutlaka Toronto Raptors'ın bir çıkış yapması lazım. Los Angeles Clippers iyi bir takım ama, e, Toronto Raptors'ın bu maçı ciddiye alması gerekiyor. E, bu maçta ben Toronto Raptors'a güvendim ve maç sonu bir tercihim olacak. E, ikinci maçımda, e, yedi yüz altmış sekiz koduyla gecenin bana göre en güzel mücadelesi Atlanta Hawks Golden State Warriors'ı ağırlayacak. İki takım da N B A'nin en formda iki takımı diyebiliriz. E, Atlanta Hawks özellikle, e, Kyle Korver'dan, e, şut anlamında çok büyük katkı alıyor. Neden Kyle Korver dedim? Çünkü deplasman takımında Golden State Warriors'da Kyle Korver'a rakip iki oyuncu var. Klay Thompson ve tabii ki Stephen Curry. Bu üç oyuncu N B A All-Star'da da karşı karşıya gelecekler. Ee, bir yarış içine, içerisine girecekler. üç sayılık yarışmasına katılacaklar. Ee, burada handikap iki buçuk sayı Atlanta Hawks'ta yüz, e, iki yüz on beş buçuk sayılık toplam sayı limiti var. Açıkçası ben Atlanta Hawks'un maçı kazanacağını düşünüyorum. Ee, iki buçuk sayılık handikap avantajıyla, e, bence maç sonu bir kuponlarımızda değerlendirebileceğimiz bir seçim olur. Ee, burada tabii Atlanta Hawks'un geçtiğimiz, e, hafta, e, en iyi beş Atlanta Hawks takımının beşi seçildi. E, ben Atlanta Hawks'un daha iyi bir takım olduğunu düşünüyorum. Çok kişi bana karşı çıkacaktır. Golden State Warriors'ı daha önde göreceklerdir. Ama ben kendi salonunda, Atlanta'nın kendi salonunda, e, ki New Orleans Pelicans deplasmanında uzun süren, e, galibiyet serisini noktalamıştı Atlanta Hawks. Ben yine de kendi salonunda iki buçuk sayılık avantajla maç sonu bir diyorum. Atlanta Hawks'un da açıkçası maçı kazanacağını düşünüyorum.
Ee, ve son maçımıza gelelim. yedi yüz yetmiş beş koduyla saat dört buçukta San Antonio Spurs Miami Heat mücadelesi var. İlk yarı altı buçuk, maç sonu on bir buçuk sayı. Handikaplar Miami Heat'te. Ee, San Antonio Spurs e, eski gücünde olduğunu düşünmüyorum. Tabii ki yine iyi bir takım. Yine önemli oyunculardan kurulu. Ee, yine N B A'in en iyi takımlarından, en köklü takımlarından biri. Ama e, Miami Heat için on bir buçuk sayılık handikap bence fazla. Ee, özellikle Hassan Whiteside gerçekten bu sezon Miami Heat'te çok ön plana çıktı. Ee, ben hani ikiden iki denenebilir ama ben maç sonu iki. Ee, burada Miami Heat'in son dönemdeki performansına da bakıyorum. San Antonio Spurs'un da performansına bakıyorum ki son Orlando Magic maçında San Antonio'da oynandı karşılaşma. Ee, çok kolay geçmedi, e, San Antonio Spurs için. Ben Miami Heat'in Orlando Magic'ten daha iyi bir takım olduğunu düşünüyorum. Daha direnebilir bir takım olduğunu düşünüyorum. O yüzden yedi yüz yetmiş beş San Antonio Spurs Miami Heat mücadelesi için on bir buçuk sayıdan maç sonu iki tercihim var. Herkese kuponlarında bol şans. Hoşçakalın.